Herkese selamlar. Hashtag programıyla karşınızdayız. Her hafta Gülener Kırnalı ile beraber o hafta dünya ve Türkiye'de en çok merak edilen başlıkları masaya yatıracağız, konuşacağız. Gülener, ilk olarak herhalde bu hafta konuşmamız gereken konu Altılı Masa'nın on birinci toplantısı. Altılı Masa'nın toplantısı çok tartışılıyordu. Bir taraftan aday tartışmaları var, diğer taraftan partilerin kendi içlerinde yürüttükleri süreçler var. Perşembe günü saat on ikide toplantı ve yaklaşık dokuz saat sürdü toplantı. Öncesinde yaşananlar var, açıklanan, açıklanmayanlar var. Sen ne gördün?
Evet, açıklananlardan çok açıklanmayanlar, e, metinde olmayanlar, konuşulmayanlar daha çok öne çıktı. Ne yok? Onunla başlayalım. Herkesin heyecanla beklediği adaylık meselesi hakkında somut bir şey yok her şeyden önce. Yani bir önceki toplantıda bittiğinde o bildiride söylenenlerde neredeysek bugün de az çok aynı yerdeyiz. En azından hani adaylık meselesini şu şekilde konuştuk. Bir karar çıkmadı ama şu gün şu tarihte açıklayacağız gibi somut bir şey olsa belki e, en azından heyecanla bekleyen seçmenin ağzına bir parmak bal çalınırdı ama öyle bir şey göremedik. Neden yok? E, adayla ilgili somut bir şey olmadığı gibi bununla çok alakalı olarak eksik olan başka bir şey de geçiş süreci yol haritası. Orada bir tıkanıklık olduğu belli metinde, çünkü şöyle deniyor. Tamamlanma aşamasına geldiğimiz geçiş sürecinin yol haritasını Cumhurbaşkanı adayını belirleme süreciyle beraber nihai değerlendirme sonrası kamuoyuyla paylaşacağız. Ee, hem bu metinden anladığımız kadarıyla hem de kulise e, yansıyan bilgilere göre e, İyi Parti ve Meral Akşener'in e, bu yol haritasında Cumhurbaşkanı yardımcılarının yetki ve sorumluluklarının nasıl olacağı, bu yardımcıların nasıl belirleneceği ve ne olacağı, geçiş sürecinin daha doğrusu nasıl işleyeceği idari anlamda ve organizasyonel şema açısından bu konuda e, uzlaşılamadığı, e, İyi Parti'nin istekleriyle e, Millet İttifakı'nın e, artık altılı masa yerine Millet İttifakı diyeceğiz. E, bunların diğer bileşenlerinin e, isteklerinin uyuşmadığı bir nokta var. Burada bir tıkanıklık var ama önümüzdeki günlerde aşılacağı bekleniyor. Nitekim yine kulis bilgilerine göre e, bir sonraki toplantı zamanında aday belli olacak, açıklanacak. O civarlarda, yani şimdi on üç Şubat'ta olacak e, Saadet Partisi ev sahipliğinde bir diğer buluşma. Onun biraz sonrasında hem adayın hem de artık e, tamamlanan bu yol haritasının ayrıntılarıyla açıklanması bekleniyor. Ne var? Kısaca ona da bakalım. Demin de söylediğim gibi birincisi Millet İttifakı oldu artık altılı masa. E, Birkaç yerde metinde bunu söylüyorlar. En sonunda da şöyle diyor. Türkiye'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı yeter söz milletindir diyen Millet İttifakı'nın adayı olacaktır. Bir taraftan Erdoğan'ın adaylığı ile ilgili bir açıklama yapılıyor. Şimdi burada anlıyoruz ki e, hukuki tartışmadan ziyade e, kampanya süresince bir siyasi tartışma olarak e, bunu kullanacaklar. Bunun sinyallerini gördük. Ortak politikalardan bahsediyorlar. Onun başlıklarını e, kabaca vermişler ki bunu otuz Ocak Pazartesi günü bir lansmanla açıklayacaklar.
Cumhurbaşkanı adayı meselesiyle ilgili ufak bir detay var. Daha doğrusu tek iki kelimeyle geçen bir detay ama aslında anlamı büyük. Onu e, da hatırlatalım. Cumhurbaşkanı adayını belirleme konusunda altı siyasi partinin istişare, uzlaşı ve halkın tercihlerini yansıtacak şekilde çalıştığını buradan duyurmak isteriz. Şimdi bu cümledeki halkın tercihleri e, lafını İYİ Parti'nin ve Meral Akşener'in arzusu üzerine koyulduğu söyleniyor. Ne demek bu? E, Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına çok sıcak bakmayan, yüzde yüz destek vermeyen ki bu artık herkesin bildiği bir şey, İYİ Parti e, uzun zamandır e, Ekrem İmamoğlu ve e, Mansur Yavaş'ın adaylık potansiyeli üzerinden bir tartışma açıyordu. Burada da en büyük dayanak e, anketlerdi. Anketlerde e, bu iki kişinin önde gözükmesi. E şimdi halkın tercihlerini yansıtacak şekilde bu adayın belirlenmesi süreci olacağı gibi e, biraz da muğlak bir ifade var. Çünkü bu nasıl olacak? Partiler ayrı ayrı bir e, temayül yoklaması mı yapacak? E, Millet İttifakı ortak bir şekilde bir anket mi yapacak falan, bunlar belli değil. Ama yine de kazanacak aday lafına benzer bir şekilde halkın istediği adayı belirleyelim ve ona göre çıksın gibi bir vurgu var. E, özetle bu. Dediğim gibi çıkan şeyler oldukça az çıkmayanların önemine nazaran.
Gülener, toplantı öncesine gittiğimizde toplantının aslında sancılı bir anda başladığını söyleyebiliriz, değil mi?
Evet.
İYİ Parti'nin çok etkili isimlerinden ve Akşener'e de yakın sayılabilecek biri olarak Cihan Paçacı önce bir mülakat verdi. Sonra o mülakattan kaynaklı olarak da partideki görevlerinden ayrıldı.
Evet. Bütün toplantının bütünü ve toplantı sonrasında çıkan e, bildiriden çok daha önemli bir gelişmeydi o gün yaşanan. Çünkü senin de söylediğin gibi Sayın Cihan e, Paçacı alelade bir e, İYİ Parti kurmayı değil. E, çok eskiden beri Meral Akşener'le çalışan bir isim, e, uzun zamandır siyasette olan, bürokraside görev almış bir isim ve e, Habertürk'ten Nagihan Alçı'ya verdiği mülakatta ve altılı masa toplantısının olduğu gün yayınlandı bu mülakat. Sokakta Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına itiraz olduğunu, Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığında diretilirse İYİ Parti'nin başka bir adayı öne sürebileceğini söylediği bir mülakat yayınlandı ve tabii ki bomba etkisi yarattı. Altılı masa toplantısının olacağı gün yayınlanması birçok spekülasyonu beraberinde getirdi. Acaba Meral Akşener kendisi dillendirmek istemediği bir şeyi bir kurmayına mı söyletti? İYİ Parti'nin buradaki pozisyonu ya da Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına olan karşıt pozisyonunu bu şekilde bir kurmayının mülakatıyla mı dillendiriyor ya da işte masayı dağıtacaklar mı, adaylık konusunda uzlaşılmayacak mı vesaire vesaire. Ee, ama birkaç saat sonra toplantı, o uzun toplantı devam ederken Meral Akşener e, orada e, diğer liderleri bilgilendirmiş durum hakkında. Kendisinde bu mülakattan haberi olmadığını, e, hemen derhal e, gereken şeylerin yapılacağını, e, işte Cihan Bey'le konuştuğunu, istifasını istediğini falan anlatıyor. Bunu e, biliyoruz, kulise yansıdı. E, nitekim söylediği gibi de e, Sayın Paçacı e, partideki kurumsal ilişkiler başkanlığı görevinden ve genel başkan yardımcılığı görevinden istifa etti. Partideki üyeliği devam ediyor, partideki durumu. E, Meral Akşener'in böyle bir e, Tavır alıp e, Paçacı'nın istifasını istemesi ve bu istifanın gerçekleşmesi de bir taraftan e, aslında bu Millet İttifakı'nın ve masanın konuşulanlarının, daha doğrusu İYİ Parti'nin e, adayı, ortak bir adayda mutabakata ulaşma noktasındaki ayak diretme tabiri caizse e, sürüncemede bırakma pozisyonunu biraz olsun hafiflettiğini ve e, altılı masayı, Millet İttifakı'nı biraz olsun rahatlatıp güçlendirdiğini söylemek mümkün. Önemli bir gelişmeydi. Peki gelelim ekonomi gündemine. Ekonomi gündemi de siyaset gündemi kadar yoğundu bu hafta. Şimdi bir süredir mesele ekonominin yorumcuları da ısrarla söylüyor. Doları tutmak için birçok enstrümanı devreye sokuyor ekonomi yönetimi. Bu hafta da birçok gelişme oldu. Neler oldu? Senden bunu dinleyelim.
Bu hafta ön plana çıkan iki gelişme var aslında. Uzunca bir süredir senin dediğin gibi bir taraftan doları tutuyorlar. Diğer taraftan doları tutmalarına bağlı olarak ihracatçıların da bir tepkisi var. Kur senin de dediğin gibi baskı yöntemleriyle kontrol altında tutulunca, ona ilave olarak da maliyet şokları ihracatçıları vurmaya başlayınca, e, emtia fiyatlarına baktığımızda eski seviyelerine göre ihracatçıların talepleri de artmaya başlamıştı. Yine iş dünyasından tepkiler yükselirken bu sefer resmi gazetede bir karar açıklandı ve firmalar yurt dışı dövizlerini getirip yüzde kırkını Merkez Bankası'na satıp yüzde altmışını kur korumalı mevduat yaparlarsa, yakın zamanda ekstra döviz almayacağını taahhüt ediyorlarsa yüzde iki prim alacakları açıklandı. Bu tabii firmaların taleplerine dönük olarak verilen bir karardı ve uzunca bir süredir tartışılan aslında firmalara özel kur olur mu olmaz mı tartışmasında geldiği bir nokta. Her ne kadar Merkez Bankası Başkanı bunun özel ya da nasıl bir adlandırma yaparsa yapsın farklı bir kur olmadığını dile getirse de bu uygulamada, pratikte farklı bir kur anlamına geliyor.
Bir, bir tür ikili kur sistemi yani, değil mi?
Aynen öyle oluyor firmalar açısından. Sonuç olarak biz bireyler o kura erişemiyor olacağız.
Hı hı.
Burada şöyle bir durum var tabii ihracatçılar açısından bakıldığında. Senin işaret ettiğin gibi farklı enstrümanlarda kur sabit tutuluyor. Halen bu devam ediyor. Ufak ufak artışlar olsa da büyük oranda sabit. Ve kur sabitken fiyatları etkileyebilecek diğer unsurlar artmaya devam ediyordu ve bu ister istemez ihracatçıların geçmiş dönemde yakaladıkları avantajları yavaş yavaş kaybetmelerine neden oldu. Dolayısıyla böyle bir talep vardı. Bunun etkileri ne olacak ne olmayacak önümüzdeki süreçte takip etmeye devam edeceğiz. Ancak bir ikinci karar daha açıklandı bu hafta. O da kur korumalı mevduat tarafındaydı. Kur korumalı mevduatta faiz sınırı kalktı. yüzde üçlük bir sınır vardı biliyorsun. Onun sonuna gelindi. Bu tarafa baktığımızda da kur tutuluyor. Kur tutulurken bir maliyete katlanılıyor. Farklı yöntemlerle tutuluyor ve bir döviz açığı var. Alternatif kanallar aranıyor. Mesela ekonomideki programlarda çok tartıştık. Alternatif kanallar ne olabilir, neye zorluyorlar diye. İşte Arap dünyasından gelecek paralar söyleniyordu. Orada beklendiği kadar gelmedi. Bununla beraber Dış borç ödemeleri var. Paraya da ihtiyaç var. Ve K K M tarafına baktığımızda son iki aydır Kasım-Aralık döneminden itibaren yaklaşık yüz yirmi milyar liralık bir çıkış olmuş durumda.
Hı hı.
Ve problem büyüyor gibi duruyordu o tarafta. Bunun önüne geçmek için esasında birazcık kur korumalı mevduattaki bu faiz sınırı kaldırıldı. Bu kaldırıldıktan sonra burada bir parantezde bankaları açmak gerekiyor. Bankacılık sektörüne baktığımızda K K M'de faiz üst sınırının ortadan kalkmasıyla beraber şöyle düşünebiliriz. Bankalar faiz açısından K K M tarafında daha rahat hareket edecekler ve daha önce dile getirdikleri bazı sorunlar K K M tarafında karşılarına çıkmıyor olacak. Ama resmin diğer tarafına baktığımızda da şöyle bir durum var. Eğer ki faizleri önemli ölçüde arttırırlarsa bankalar bu sefer daha büyük bir faiz gideriyle karşılaşacaklar. Bu faiz giderinin karşısında K K M'den çıkışı teşvik edecek duruma gelirlerse bu sefer son dönemde hayatımıza giren bazı düzenlemeleri göreceğiz. Mevduat oranı tutmayacak ve tahvil tutma gereksinimleri artacak. Şimdi bankacılık sektöründeki bu durumu önümüzdeki süreçte de takip ediyor olacağız. Merkez Bankası'nın veya B D D K'nın yaptığı açıklamaları, bankaların nasıl tepki verdiğini incelemeye devam ediyor olacağız. K K M'de faiz sınırı kalktı ama düzenli izleyicilerimizin de fark edeceği gibi buradaki programlarda ekonomistlerimiz sıklıkla bunun böyle olabileceğini zaten söylemişti. Bunu söyleyenlerin başında da gazeteci Erdal Sağlam geliyor. Erdal Bey'le bu kararın hemen ardından sıcağı sıcağına bir değerlendirmede bulundu kanalımıza. İstersen onu bir izleyelim.
Evet.
Merkez Bankası enflasyon raporunu açıkladı. Ee, en önemli kararlardan biri kur korumalı mevduattaki artı üçlük sınırı kaldırdı. Hem kuru tutuyordu hem faizlerin fazla artmasını engellemeye çalışıyordu. Ama bu mümkün değildi. Daha önceden de çeşitli defalarda söylediğimiz gibi e, kurların olan, e, dövize olan talebi engellemek için faizleri arttırmak zorunda kaldı. Bunu da kur korumalı mevduattaki artı üçlük sınırı e, kaldırarak yaptı. Mecburen faizler, Türk lirası faizler e, yükselmek zorunda kalacak. Seçime kadar ancak e, bu yolla önleyebileceğini sandı ama önleyebilecek mi dövize talebi? E, bunu göreceğiz. E, çünkü Şubat ve Mart'ta talebin iyice artması bekleniyor.
İstersen son olarak dış gündeme bakalım. Dünya ne tartışıyor? Neler olacak önümüzdeki süreçte? Bu hafta dünyanın tartıştığı başlıkların başında Amerika ve Almanya tarafından Ukrayna'ya verilme kararı alınan tanklar var.
Rusya tarafından verilen tepkiler, Ukrayna'nın zaten bunu talep ederken e, yeterli olup olmayacağı tartışması. İstersen sana döneyim öncelikle. Amerika ve Almanya'nın bir bakıma önceki tutumlarından biraz farklılaşarak aldıkları bu karar ne anlama geliyor?
Evet, e, epeydir bu isteniyordu. Özellikle Almanya üzerinde bir baskı vardı. Nihayetinde bu hafta hem Almanya'da hem e, A B D'de bu karar çıktı. E, dediğin gibi biz burada seçim e, ve ekonominin bazı kısır tartışmalarına boğulmuş durumdayız ama e, Ukrayna Savaşı devam ediyor ve uluslararası kamuoyunda en çok konuşulan mevzuların başında bu var. Şimdi e, ilk başta bu neden böyle bir baskı vardı ve niye böyle bir şey yapılıyor bunu söyleyelim. Çünkü uzun zamandır e, bahar aylarında Rusya'nın e, geniş kapsamlı bir taarruza geçmesi bekleniyor. Bu noktada Ukrayna'nın Rusya karşısında düz ovada özellikle tanklarla kendini savunması çok önemli. Bir taraftan da ciddi bir savaş saha gücüyle hızlı bir şekilde Rus güçlerinin, aktif güçlerinin en azından bertaraf edilip hızlıca savaşın bitmesi ve barışa geçilebilmesi gibi bir arzusu ve öngörüsü var diyeyim Batı dünyasının. Şimdi burada ne oldu? Almanya'da çok önemli tanklar var. Leopard iki adında. Bu tankların on dördünü verecek Almanya. Bu hafta bu karar çıktı. Buna karşılığında A B D ise yine kendi üretimi olan M bir Abrams tipi tankları verecek. otuz bir tane verecek şimdi ilk etapta. Gerçi bunların Ukrayna'ya verilmesi aylar alacak öyle gözüküyor. Ama Almanya'nın tankının bir önemi var. Hem etkili, çok etkili, iyi donatılmış, son derece modern, en son teknoloji tanklar. Ve bunlar e, Alman teknolojisi olan bu tanklar Avrupa'da iki bini aşkın tank var. Leopard iki tankından ve e, sanıyorum on dokuz ila yirmi e, ülkenin kullanımında Avrupa'nın değişik yerlerinde konuşlanmış durumda. Almanya'nın bu kararı alması sadece Almanya'dan Ukrayna'ya tank sevkiyatını değil, aynı zamanda bu Leopard iki tanklarına sahip olan diğer ülkelerin de elinde bulunan bu tankları Ukrayna'ya verebilmesinin önünü açtı. E, bu tanklar dediğim gibi çok etkili çünkü daha öncesinde birçok ülke e, sanıyorum dört yüz elli civarında tank zaten vermişti Ukrayna'ya ama bunlar e, Rus tankları karşısında yeterli değil. Hatta Ukrayna Savunma Bakanlığı'ndan B B C'ye yapılan açıklamada bu e, istenilen hedefe ulaşılabilmesi için üç yüz ila dört yüz civarında e, bu Leopard iki ya da muadili tankın e, gelmesi gerektiği söyleniyordu. Şimdi ilk etapta şimdi Almanya, A B D, İngiltere Challenger tipi tanklarını verecek. Diğer ülkeler işte mesela Polonya verecek elindeki Leopard iki tanklarından. E, Kanada, İspanya, Norveç gibi ülkeler var, bu ellerindeki tankları verecekler. Ee, en azından ilk etapta yüz kadar tankın e, verilmesiyle bahar taarruzuna hazır olmak E, ve Rusya'ya karşı bu ciddi, büyük, kapsamlı bir taarruzda boş kalmamak e, ve yenilmemek istiyor Ukrayna ve tabii ki Batı ülkeleri. Bunun da en önemli sonucu şimdi burada A B D ve Almanya'nın uluslararası baskıya artık dayanamayıp bu kararı alması, bir taraftan da Rusya karşısında Batı dünyasının e, ittifakının, eşgüdümünün de önemli bir mihenk taşı oldu. Bundan sonra böyle devam edeceğe benziyor. Çünkü bahara kadar işler daha da e, ısınacak gibi ve e, savaş daha da şiddetlenecek gibi gözüküyor ne yazık ki.
Evet, bir de sen de dediğin gibi diğer ülkeler üzerinde de artık baskı artmış durumda. Fransa'dan da talep var. Fransa henüz buna bir cevap vermedi.
Hı hı.
Burada sanıyorum iki konu önümüzdeki süreçte takip edeceğiz. Bir, sen hedeften söz ettin Ukrayna'nın karşı koyma hedefinden. Bazı kesimlere göre Kırım'ı geri almak da istiyor Ukrayna.
Evet.
Böyle bir hedef var mı? Diğer taraftan Rusya cephesi nasıl karşılık verecek buna? Çünkü Rusya'ya baktığımızda evet tepki gösterdiler bunun ne şekilde anlaşılabileceğine dair.
Hı hı.
Ancak fiilen pratikte sahada buna nasıl tepki gösterecekler? Ee, topyekün saldırıdan söz ettim. Bunu öne mi çekecekler veya tank sevkiyatına mı müdahale edecekler?
Hı hı.
Tabii şuna da dikkat çekmek lazım sanıyorum geçmiş savaşlara da göz atarsak. Savaş anlarında yapılan bu anlık tepkiler sonucunda çokça iyi hesaplanmamış sonuçlar doğabiliyor.
Evet, Rusya derhal tepki verdi zaten. Ee, Kiev'e hava saldırısı yaptı füzeyle. Ee, bunu ara ara yapıyordu ama bu kararın hemen akabinde e, güçlü bir hava saldırısı yaptı. E, bildiğimiz kadarıyla elli küsür e, füze misil fırlatılmış. Bunların otuza yakını e, Ukrayna e, sistemleri tarafından havada e, infilak ettiriliyor. Ee, ve bildiğimiz gibi başta Kiev olmak üzere şehir merkezlerine yaptığı bu hava bombardımanlarında Rusya daha çok e, santralleri, elektrik santralleri gibi e, bazı temel enerji ikmal noktalarını hedef alıyor. Uzun zamandır da Kiev'de zaten elektrik konusunda önemli bir sıkıntı olduğunu biliyoruz. E, bu ama yani e, bahsettiğimiz potansiyel cevabının yanında e, küçük bir cevap kalabilecek bir şey. Çünkü e, somut bir şekilde tam e, kapsamı bilinmemekle beraber gerçekten ciddi bir e, kara harekatı bekleniyor. Bunun işte senin de dediğin gibi tarihinin öne çekilmesi gayet tabii son derece olası. Ee, yine bir taraftan da A B D ve Almanya'nın bilfiil işin içine girmesi Rusya'da Putin hükümeti ve yanlıları için de tabii bir provokasyon söylemini yeniden gündeme getiriyor. Bu tarafta da savaş dili, savaş söylemi daha da köpürtülmesi için bir fırsat oluyor Putin yönetimi için. Bu yüzden de dediğim gibi bu savaşın biraz da doğası, atmosferi gereği bu her tarafın şeyi Silahlanma ve silahlanmanın şiddeti yükseldikçe tabii olası bir e, iki tarafın birbirine saldırması ve bu saldırının yaratacağı zayiat, e, atmosferin daha da hararetlenmesi ve daha yıkıcı, ne yazık ki çok e, karanlık sonuçlar ortaya çıkarması mümkün. Bir taraftan o yüzden de e, uluslararası diplomaside de büyük büyük bir trafik var. E, daha bu hafta bu kararlar alınırken e, Fransa Cumhurbaşkanı Macron, İngiltere Başbakanı Rishi Sunak, e, yine Biden ve Almanya e, Şansölyesi Scholz e, ciddi bir telefon e, trafiği içerisindeydiler. Çünkü bir taraftan bu silahlandırmanın, bu tank sevkiyatının yanı sıra da e, savaş atmosferinin uluslararası kamuoyunda ve liderler arasındaki diplomasi trafiği içerisindeki e, harareti biraz daha sönümlendirmeye, ortamı e, mümkün mertebe yine ılımlı tutmaya gayret ediyorlar. Çünkü e, zaten bir üçüncü Dünya Savaşı gibi lanse edilen ilk başından beri bu büyük Rusya Ukrayna Savaşı'nda e, anlık, senin de söylediğin gibi fevri e, bazı kararlar ve hareketler çok yıkıcı, herkesin e, zararına büyük sonuçlar doğurabilir. Umarız ki öyle bir şey olmaz ama belli ki önümüzdeki haftalarda ve aylarda bunu daha sık e, konuşmaya başlayacağız.
Evet. Yani en azından şunu diyebiliriz ki herhalde iki bin yirmi üç sonunda iki bin yirmi dörtte bu tansiyon yavaş yavaş sönümlenir mi tartışması varken bunun böyle olmayacağını anlıyoruz.
Evet, çok daha uzun süreli gidecek gibi gözüküyor.
Bu haftalık burada noktayı koyuyoruz. Önümüzdeki hafta hashtag programında tekrar beraber olmak üzere. Herkese hoşça kalın.
Hoşça kalın.